Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, dizilerde e, televizyon kanalları konuk olurken Özge Yağız makyajı nasıl yapılır sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız makyajı çok güzel. Bundan önce videomda sizlerle paylaşmıştım. Özge Yağız'ı e, söylediğine göre makyaj yapmayı sevmiyor ama iş gereği yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, makyajı tam bambaşka bir Özge Yağız olmuş. Fakat makyajsız Özge Yağız daha güzel, e, çok e, sevimli oluyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.